Efendim selamlar herkese. Fenerbahçe Lig'de ilk maçına çıktı, galip geldi. Çok keyifli olması gereken bir maç, bir galibiyet aslına bakarsan. Yani şimdi Galatasaray bir gün önce oynamış, çok bayık, çok keyifsiz, çok tatsız bir maç oynamış, puan kaybetmiş. Maç başlamış işte Tadic'le Dzeko ortaklığında şahane bir gol atmışız. Yani orada paslaşma, Tadic'in çok hızlı düşünmesi, Dzeko'nun ayak içiyle net santrfor vuruşu, ardından ikinci goldeki muazzam kontrolü, muazzam dönüşü, gene çok net bir golcü vuruşuyla topu direğin içine bırakması, Szymański'nin oradaki asisti, Kent'in Szymański'ye kazandırdığı top ve işte maçın ilk devresindeki Kent dinamizmi. Bu çok güzel şeyler var. Galatasaray'ın puan kaybetmesi üstüne Fenerbahçe muazzam başlangıç yapmış ve bugün bizim galibiyetten sonra böyle hani yüzümüzde güller açarak işte sezona ne kadar umutlu girdiğimizden falan bahsediyor olmamız lazım. Hoca övüyor olmamız lazım falan. Ve fakat maçın bitiminde keyifli miyiz? Değiliz. Bir, kaleci mevzusundan başlayalım. Çünkü bana en çok tepki gösterdiğiniz, toplu halde linç yediğim konu <laughs> kaleci konusu haftalardır. Yabancı kaleci alınmasın diyorum. Şimdi yabancı kaleci alınmasını bu maçta dahi dedim. Neden dedim? Çünkü ya maça bakıyorum, bazı oyuncular var. Hani Türk oyuncuların durumuna, yedek kulübesindeki bazı Türk oyuncuların durumuna, yedekten giren oyuncuların falan haline baktığımda da yani şimdi hoca tercihi veya oyuncunun form durumuyla alakalı bir tercih değil. Kural yüzünden mecburen biz sezon boyunca yabancı kaleci aldıktan sonra işte Kent, Szymanski, Becao, Djiku, Osayi, yani takıma çok faydalı olan yabancılardan bir tanesini yedek bırakmak zorunda kalacağız. Şimdi yabancı yedek kalır illa ki ama dediğim gibi mecburiyetten yedek bırakmak zorunda kalacağız ve Türk alternatiflere baktığım zaman da maalesef içime sinmiyor bazı şeyler. Ya bugün de çok beğeniyorum, çok seviyorum, çok çok daha iyi olacağından eminim İsmail Yüksek'in. Ama İsmail Yüksek de bugün gene abi yapma bunu dedirtti. Yani yenilen golde İsmail golün de hatası var. İsmail Yüksek'in de hatası var, pardon. Ve fakat yani yabancı kaleci alınmasın deyip duruyorum ya, Altay'ın yaptığı da bugün hani çoğunuzun yaptığı gibi Altay çöp, Altay çok kötü kaleci falan demiyorum. Altay'ın hatta iyi bir kaleci, iyi bir potansiyel olduğuna inanıyorum. Bunu da defalarca anlattım. Balık hafızalı değilim. Bundan 2 sene öncesini hatırlıyorum. Hani Altay bugün gelmiş olsa, geçen sezon gelmiş olsa derim ki yok, geçen sezondan bugüne olmuyor yani bu adam. Bu adamda kaleci yeteneği yok. Çünkü şu andaki hali Altay'ın hakikaten kalecilikle yakından uzaktan alakası yok. Yani elindeki topu topla birlikte kalenin içine girmez Fenerbahçe kalecisi. Bak bu kadar net. Fenerbahçe kalecisi orada gol o pozisyonda iki tane adamın arka direkte bomboş kalması, 10 kişilik rakibe karşı iki adamın orada bomboş kalması, hani tek tek oyuncu da sayarım. İsmail Yüksek'in adını verdim zaten direkt ama hani genel bir takım sorunudur. Hocaya yazar. Ve fakat Fenerbahçe kalecisi de arkadaşım takımın geri kalanı ne kadar hata yaparsa yapsın, Topu alıp topla kalenin içine giremez. Tamam, bu kadar basit. Ama hani Altay'ı bugün görmedik biz. Yani 2 sene önce Altay milli takımın kalecisi olsun. Fenerbahçe taraftarı Twitter'da anketler yapıyordu. Uğurcan mı Altay mı kavgalarına giriliyordu. Türkiye'nin en iyi kalecisi kim muhabbetlerinde işte Altay peşinde koştu. Altay bayrağı sallıyordu bütün Fenerbahçe taraftarı. Altay sevgilisiydi camianın. 2 sene içerisinde birden oradan çöpe geçmesinde hani bu normal bir şey değil. Adamın potansiyelini biliyorum. Ama yani işte bugün bitirdi artık. Yani zaten taraftarla bağı koptu, kopuyor. Taraftarla Altay'ın bağının kopmasında ben taraftarı daha çok suçlu görüyordum. Ve fakat hani bugün çok net belli olan bir durum var. Çok yeteneksiz, kabiliyetsiz, çöp bir kaleci değilse eğer kafaca mental olarak tamamen dağılmış durumda. Kalesine gelen de yani maç boyunca kaleyi bulan bir tane şut var gene. O da gol oldu. Rakibin çektiği 4 tane şut denemesi var. Bir tanesi kaleyi bulmuş. O da onda da gol yedik. Demek ki bu adam hani artık öyle bir halde ki rakip kaleye doğru yaklaştığında anda eli ayağı titriyor. Mental olarak bu duruma geldikten sonra taraftarın da böyle nefretini kazandıktan sonra Altay'la devam etmez. Bak bu sezon yaptığımız en büyük hata çok net bence. Umuyorum da yaptığımız tek hata olarak kalır. Sezona İrfan Can'la başlamak oldu kalede. Ya geçen sezon İrfan Can gayet iyi bitirmiş. Yani gayet iyi derken hani şapkadan tavşan çıkartan, takımını ipten alan, inanılmaz kurtarışlar yapan falan böyle bir kaleci değil belki. Yenmeyecek golü yemeyen, anormal hatalar yapmayan, işini düzgün yapan, profesyonel, maçın içerisinde konsantrasyonu maçta olan, eli ayağı titremeyen, kendine güvenli bir şekilde kalede duran falan bir İrfan Can vardı. Yani hep diyorum ya ortalama kaleci performansı, ortalama ortalama üstü kaleci performansı. Ya ben size defalarca burada Serdar Kulbilge örneği verdim. İşte Recep Biler örneği verdim. Ersin örneği verdim. Hani İrfan Can geçen sezonu gayet üzgün bitirmişken, kimsenin nefretini kazanmamışken, taraftarla ilişkisi gayet iyiyken, kendine güveni yerindeyken falan bu sezonda kalede İrfan Can'la başlamış olsaydık biz Fenerbahçe'nin Serdar Kulbilgesi, yeni Serdar Kulbilgesi olabilirdi İrfan Can. Yaptığımız en büyük hata budur. Ben neden yani Altay'a da sakatlıktan döndün. Şu anda İrfan Can formda bitirdi sezonu. Hani devam et, çalış, bilmem ne yap, forma işte kaleyi geri devral mesajı verilirdi. Taraftar da tamam bak Altay işte kötü, formsuz bir dönemden geçti. Şimdi de 7'ye düştü. Yeniden bir gün kaleyi hak ederse geçecek denirdi. Hani taraftarın Altay nefreti de şu anda çünkü taraftarda şey de var. Altay hakkında torpilli hissi de var. Ya bu adam niye İrfan Can iyiydi, niye yeniden Altay döndü? Arkadaş Altay ne yaptı da kaleyi devraldı diyor insanlar haklı olarak. Yani hem Altay nefretini iyice pekiştirdik formayı yeniden Altay'a vererek. Hem İrfan Can'a büyük haksızlık yaptık. Hem de çok büyük fırsat kaybettik. Yani Fenerbahçe bu sezon yabancı kaleci almak zorunda kalmayabilirdi. Ya 3 yerde kuralı yüzünden ciddi sıkıntı yaşayacağız sezon boyunca. Bunu söylemekten de bıkmayacağım. Yani belki Altay'a güvenmekte hatalıyım ama 3 yabancı kuralı varken kalende bir yerliyle devam etmemek, ortalama bir kaleci, ortalama yerli bir kaleciyle devam etmeyip de 10 milyona 9 milyona yabancı kaleci getirmek de akıl işi değil arkadaş. Bu konuda da haklıyım. Kusura bakmayın yani. Altay yerine İrfan Can'la başlasaydık biz şu anda yabancı kaleci getirmek zorundayız muhabbetini yapmıyor olacaktık. En büyük hatamız bu bence. Keşke İrfan Can başlasaydı sezona.
Bu bir. Şimdi maç neden sıkıntıya girdi? Yediğimiz gol yüzünden sıkıntıya girdi. Yani 3-0 olacakken maç. Hani penaltı verildi, penaltı iptal edildi. Doğru yanlıştır hiç tartışmıyorum orada. Penaltı öncesi de kaçan goller var. Hani 3-0'a gidecek maç birden saçma sapan bir dakikada saçma sapan bir golle 2-1'e geldi. 10 kişilik rakipten. Tekrar söylüyorum bak. İki tane adamın orada olması korkunç bir takım savunması hatası. Bomboş bıraktık adamları. İsmail Yüksek başta bazı oyuncuların net hatası var orada. Ve Altay'ın da Fenerbahçe kalecisinin yapmayacağı bir şekilde topu alıp da kalenin içine girme durumu var. Topu kalenin içine tokatlama hali var. Çünkü maç 2-1'e geldikten sonra birden bir ayarlar bozuldu. Zaten bir yani 2-0 sonrası rakip 10 kişi biraz böyle bir vites düşürme hali vardı Fenerbahçe'de. Onu da çok anormal karşılamıyorum. Perşembe pazar maç yapıyorsun. Hava acayip sıcak. Yani normal bu. 5'e gidiyor maç falan diye. Ardından bir toparlandığımız dönem var. Kaçan arka arkaya 2-3 tane çok net gol pozisyonu var. Bir tanesi Dzeko'nun hat-trick yapıyordu. Direğe vurduğu top. 6 pastan direğe gitti top. Ki orada da çok güzel aldı döndü falan. Maç sıkıntıya girdi. Yani maçın son 10 dakikasında yaşananlar hakikaten izah edilebilir durumda değil. Bir de bir yandan hani bütün Fenerbahçeliler olarak hepimiz darbeliyiz yani. Hani yaralıyız. Son 10 dakikada ben ha tamam dedim bak yani efsane başlangıç yapıyoruz. Maç beraber 2-2'ye gelecek. Hatta 3-2 yenil hani geçen seneki İstanbul maçını falan hatırla. Son dakikalarda saçma sapan bir gol yiyeceğiz. Ardından hatta bir tane daha bile yiyebiliriz. Böyle bayram havasında başladığımız maçta kaniravan bir şekilde büyük bir kaza yaparak bitireceğiz maçı hissi uyandı bende. Şimdi normalde Fenerbahçe taraftan da bu hissin uyanmıyor olması lazım. Ama son 4-5 yılda öyle maçlar kaybettik, öyle puanlar kaybettik ki artık son 10 dakikaya böyle 2 farklı 3 farklı galip gelmediysen içinde böyle bir sıkıntı oluyor yani. Tüyler diken diken seyrediyorsun son 10 dakikayı. Oyuna bakıyorsun aslında dönem dönem düşmeye rağmen işte net ortada bir sıkıntı, işte 20 tane şut denemesinden galiba 5 tanesini kaleyi buldurabildik. Hedefi bulmakta bir sıkıntı yaşadı bugün Fenerbahçe. Bu bir problem. Eyvallah. Ama öte yandan gol beklentisi penaltıyı da işin içine katarsak tabii ki 4'ün üzerinde 4.5'a yakın gol beklentisi var Fenerbahçe'nin. Rakip sadece 4 deneme yapıp da bir tane kaleyi, şutu kaleyi bulduğu halde bir gol atıyorken Fenerbahçe'nin kalkıp bu maçı işte 2 golle bitirmesi sıkıntı. Şanssızlık var illaki. İsmail Hoca'nın yaptığı değişiklikler çok canımı sıktı. Yani ilk 11'ini hiç eleştirmiyorum. İlk 11'de ben hatta işte mesela Kent'i ve Szymanski'yi sahada görünce dedim geçen maçın Maribor maçının ilk devresindeki o acayip temposuzluğu falan yaşamayacağız. Nitekim Szymanski'nin ne kadar değerli, ne kadar faydalı burada ilk maçından beri anlatıyorum, övüyorum sizlere. İlk maçında hücumda etkili değildi ama falan diyerek girmiştim lafa. Hani ne kadar önemli bir adam olduğunu görüyorsunuz umuyorum ufak ufak. Szymanski ve Kent'i görünce bunların getireceği tempoyu falan hemen düşündüm. Hoşuma gitti.
Düşündüğüm gibi de oldu. Tadic iyi başlamış. Szymanski ile Kent iyi başlamış. Orta saha genel olarak maça hakim. İsmail Yüksek beni gene bozan bir iki hata yapmasına rağmen gayet iyi, gayet her zaman olduğu gibi çok büyük gelecek vadeden olan bu çocuk çok büyük yıldız olacak dedirten bir oyun oynuyor. Mert Hakan Yandaş beklediğim gibi başlamış oynuyor. İşte iyiyiz yani, Ferdi her zamanki Ferdi. Ve fakat yani işte atılamayan goller, maç farka gidemeyince ve işte 2-1 yedikten sonra İsmail Kartal'ın, hocanın da bir ayarı bozuldu zannediyorum ben. Yani şu anda mesela Zajc ısrarını anlamıyorum. Maribor maçı için dedim ki yani herhalde bu maçlara hazırlık maçı gibi bakıyor artık hoca da bir noktada. Zajc'a da işte maç temposu kazansın falan diye oynatıyor ama daha hiç neredeyse adam gibi idman yemiş, takımla çok az idman yapmış falan bir Zajc'ı sürekli sahaya sürmesinin şu anda manası yok. Zajc gene kayıp. Yani durduk yere Zajc'ı da taraftarın gözünde istenmeyen adam, çöp adam haline getirecek ki geçen sene Zajc için Fenerbahçe taraftarı Jesus'a yükleniyordu. Niye oynatmıyorsun bu adamı diye. Şimdi Zajc'ı sabote ediyoruz oynatarak şu anda. Birkaç hafta oynatma abi. Birkaç hafta takıma alışsın bu adam. Fiziğini toparlasın. Fenerbahçe'ye imza atana kadar yaz tatilinde ne yaptığını bilmiyoruz çünkü. Yani bu adam hazır değil şu anda belli yani. Ne kafacı hazır ne fiziksel olarak hazır Zajc. Hele hele Batshuayi milyon defa gene söylediğim bir şey. Ya bu takıma, bu oyuna uygun santrfor değil abi Batshuayi. Geçen sene Batshuayi burun kıvrandıra Batshuayi'yi savunuyordum. Şimdi yana yana sürekli olarak Batshuayi'nin neden bu takıma uygun olmadığını anlatıyorum. Batshuayi oyuna girdiği anda yani çift forveti de ne kadar çalıştı, ne kadar ne yaptı bu takım bilmiyorum. Yani bugün de nerede duracağını bilir bir haldeydi Batshuayi. Ne herhangi bir hücum planında ne yapması gerektiğini bilen bir haldeydi. Bayağı böyle bir doğaçlama saçma sapan. Yani maçın ilk başında bir oyun planını görebiliyoruz. Maçın son döneminde, ikinci yarısındaki maçın sonlarında Fenerbahçe'nin oyun planı neydi, hücum planı neydi bunu anlayamaz bir hale geldi. Hani pek çok defalar rakiplerimizi işte ya hücumdan yaptıkları belli değil, işte yıldız oyuncuların ayağına bakıyorlar. Birisi şapkadan tavşan çıkarsın diye bekliyor. Fenerbahçe öyle çok böyle bireylere bağlı bir halde oynadı maçın son dönemini özellikle. Bu mesela hoca ile alakalı ben de birden kafamda yani çünkü benim kafamda İsmail Kartal ne? Elindeki oyunculardan çok, çok abuk subuk sürprizlere gitmeden adaletli bir şekilde forma dağıtıp her oyuncuya da uygun görevlendirmeyi veren, hani basit, fanteziye kaçmadan olması gerektiği gibi yöneten bir hoca İsmail Kartal. Yani büyük mucizeler yaratmasını beklemem. Anormal planlarda şaşırtmasını, vay be abi hoca ne yaptı gördün mü falan demesini beklemem. Ama abuk subuk hatalar da yapmasını beklemem. İşte inat yapmasını beklemem. İnatla bir oyuncuya işte torpil geçmesini veya bir oyuncuya takmasını beklemem mesela. Olması gerektiği kadar yönetir. Olması gerektiğini yapar sahada. Şimdi bugün mesela ama yani niye Batshuayi oyunda? Niye işte Zajc'ı oyuna alıyorsun? İrfan Can'ı yani takımda Szymanski çıkıyor. Kent'i de çıkartıp İrfan Can'ı takımın temposunu tümden düşürecek değişiklikleri niye yapıyorsun? Yaptığı bütün değişiklikler yanlıştı bugün bence tabii yani.
Biraz soru işaretleri oldu kafamda maalesef. Ve fakat güzel şeylerden bahsetmek gerekirse. Ben Dzeko'nun böyle hele ki ilk 1-2 maç sonrasında böyle bazı insanların işte ya bu Dzeko da ne oluyor, çok mu yaşlı acaba, olmuyor mu falan diyenleri falan da çok görmüşüm etrafta. Ben de size burada Dzeko transfer ilk açıklandığı günden itibaren şunu anlatıp durdum. 37'den 38'e geçmek veya 36'dan 37'ye geçmek eşit değildir 25'ten 26'ya, 27'den 28'e, hatta 30'dan 31'e geçmek. Yani bir yaştan sonra o 1-2 aylık dönem bile vücutta çok şeyleri değiştirir. 27'den 28'e geçen bir adam geçen sezonki bıraktığınız yerde kalır ama 37'den 38'e geçerken birdenbire hani şunu demeyiz inşallah diyordum ben. Ekim ayı falan geldiğinde ulan bu adam daha 1-2 ay önce Şampiyonlar Ligi'nde finalde ilk 11 çıkmıştı. Ne oldu bu? Hani taklidini mi aldık? Demeyiz inşallah. Çünkü bazen bazı oyuncu da 2 aylık bir periyotta bile belli yaştan sonra acayip düşüş olabilir endişesindeydim Dzeko ile alakalı olarak. Ve ilk maçlardan sonra da insanlar ya bu Dzeko da biraz soru işareti falan demeye başladılar. Aklıma onlar geldi doğal olarak. Ve çok gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim ki Dzeko'dan hani sezon boyunca 90 dakika verim alabileceğimizi hala daha düşünmüyorum. Zaten geçen sene de İtalya'da konuştuk bunu. Oynayabileceği dakikadan yarısını oynamış bir adamdan. Yani sezonun yarısında ya sahaya çıktı, 50. 55. dakikada çıktı. Ya işte oynamadığım maç bir sonraki maçta oynadı falan. Hani 90 dakika sezon boyunca oynayan bir Dzeko beklemek hayal. Geçen sene de oynayamıyordu bu adam daha bunu. Fakat Dzeko çok samimiyetle söylüyorum ki beklediğimden daha iyi benim. Yani hem fiziksel olarak hem mental olarak ben Dzeko'yu korktuğumdan çok daha iyi buluyorum. Acayip bir şekilde oyuna hani hem liderlik vasfıyla hem de santrfor becerileriyle oyuna etkisi, katkısı çok büyük. Bugün yaptığı vuruşlar falan Fenerbahçe'de uzun süredir böyle net bir şekilde orada topu alıp da öyle çat diye vurabilen oyuncu görmüyorduk mesela. Çok içimin yağları eridi. Bu güzel. Tadic'in takımı yönlendiriyor, yönetiyor olması çok güzel. Maç boyunca sürekli, sürekli şunu görüyorsun. Hani Tadic vay neler yapıyor demediğin anlarda da. Ya hatta bazen kimisi Tadic'i beğenmeyen insanlar da gördüm bugün. Millet çok acayip. Tadic'i eleştirenler var maçtan sonra. Ama hani Tadic ile alakalı net bir şey var. Sahada takımı yönetiyor adam. Ve takımın geri kalanı da bundan rahatsız değil. Çünkü çok konuşan oyuncu, özellikle de yeni gelen bir yabancıysa özellikle gene yerlilerden tepki alır. Bunun örneklerini gördük daha önce de. Tadic'in liderliğini saha içerisinde kabul etmiş durumda insanlar. Tadic'in ayağına bakıyorlar. Tadic'le paslaşmaya çalışıyorlar. Tadic'le birlikte Tadic'in yönettiği oyun içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu güzel. Yani Ferdi her zamanki gibi, Kent'ten, Szymański'den bahsettim. Çok güzel, çok güzel şeyler var. İsmail Kartal oyunuyla alakalı olarak maçın ilk devresinde gene gördük o işte beklerin attığı koşuları, 8 numaraların ceza sahasında attığı koşuları falan.
Güzel, olumlu işaretler veren bir takım var. Hele hele buradan işte transfere bağlayarak beni en az Tadic transferi kadar heyecanlandıran bir Fred transferi açıklandı. Şimdi bugün mesela işte İsmail Yüksek'in yerine bir Fred olsaydı sahada biz o golü yemezdik, bu bir. Fenerbahçe muhtemelen oyunu çok daha erken koparırdı. Rakibe bir böyle bir acaba bir şeyler yapabilir miyiz hissini vermez idik. Fred'in takıma girmesi çok net seviye arttıracak takıma. Birkaç seviye arttıracak. Şimdi bugünkü takımı ben seyrederken hep yeni gelen transferler takıma katıldıktan sonra da ne oluru düşünmeye çalışarak değerlendirmeye çalışıyorum. Bunu düşündüğün zaman çok olumlu işaretler var Fenerbahçe olarak. Cengiz Ünder benim ezelden beri çok beğendiğim, çok hassas olduğum, keşke Fenerbahçe'ye gelse dediğim bir adam. Milli takımdaki son birkaç maçı yerleşti kaldı kafanızda. Hani işte bencil, tembel bilmem ne falan filan yorumları yapıldı. Hiç alakası yok. Cengiz Ünder çok faydalı olacak. Çok da kaliteli, çok da iyi bir oyuncu. Yıllardır da üst düzeyde Avrupa'da oynayan bir adam. Ben hani Cengiz Ünder'in Fred'in takıma adapte olması birlikte Fenerbahçe'nin çok iyi olacağını düşünüyorum. Bugün de o işaretleri aldım. Ve fakat işte hocanın bugün kafamda bu soru işareti olan sonradan yaptığı değişiklikler, işte Zayt ısrarı, neden bilmiyorum İrfan Can'la Altay ısrarı falan da biraz soru işareti. Livakovic bitti deniyor. Hani önümüzdeki hafta veya işte önden sonraki hafta içerisinde falan muhtemelen Livakovic gelecek. Altay da muhtemeldir ki son maçına çıktı zaten bugün. Ki ben bir daha bir süre en azından Altay'ın oynaması gerektiğini, hatta ve hatta mümkünse satabiliyorsak yurt dışına bir yerlere gönderelim Altay'ı, bir kendine gelsin. Bizde olmayacaksa bile Türkiye milli takımı için önemli bir kaleci olabileceğine inanıyorum hala da. Ama işte İsmail Kartal'ın da henüz daha sezonun çok başı olmasına rağmen bugün bir hocam ne yapıyorsun dedirtti bana böyle bir iki tane konuda. Yeni transferler takıma dahil olunca da işte Livakovic transferi de önümüzdeki hafta açıklanır diye bekliyorum. Ben bir orta saha daha alınacak diyor falan. Bir daha gene konuşuruz kadroyla alakalı ne oluyor ne bitiyor. Hafta içi ikinci Maribor maçını oynayacağız. Rahat geçeceğimizi, hatta Kadıköy'deki maçtan daha rahat geçeceğimizi düşünüyorum ben. Hani keyfimiz yerine gelecektir bence. Olumlu işaretler var dediğim gibi. Şunu da söylemem lazım. Söylemezsem içim rahat etmeyecek çünkü. Galatasaray'ı seyrettiğimde çok mutlu oldum. Yani hem Avrupa maçlarında seyrettiğim Galatasaray hem de ligin ilk maçındaki Galatasaray. Yani geçen yılki Galatasaray'da ben sezonun büyük bir kısmında çok beğenmiyordum. Çok doğaçlama oynuyorlar diye anlatıyordum size hatta. Şu anda tamamen darmadağın bir Galatasaray var. Sahadaki isimlerin toplamı bir takım yok ortada. Yani kağıt üstünde çok büyük isimler var sahada. Yedekten gireni, ilk 11 çıkanı. Galatasaray'ı çok tatsız buldum. Öte yandan hiç beklemediğim bir şey, beni cidden şaşırtan bir şey. Hocalarını beğeniyor olmama rağmen böyle bir etki yapabileceğini düşünmüyordum ben. Trabzonspor. Trabzonspor'da beklediğimden daha iyi. Ya bakın bu sezon şampiyonluk yarışı çok enteresan geçebilir. Beklemediğimiz rakip çıkabilir karşımıza. Beşiktaş da mesela çoğu insanın konuştuğundan daha iyi durumda bence. Yedekleri hiç yok. Çok dar bir kadroları var. Ama taraftarının acayip tepkisi, işte herkes çok küçümsüyor, çok hiç kimse dikkate almıyor Beşiktaş'ı falan.
Beşiktaş ve Trabzonspor aniden beklediğimizden daha ciddi rakipler haline gelirken Galatasaray hiç beklemediğimiz bir çöküş içerisinde olabilir bu sezon. Şaşırtacak bir şekilde. Trabzon beklediğimden daha iyi buldum. Galatasaray kötü ve bu hafta sonunda Trabzon Galatasaray maçı var. Yani bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Maribor maçından sonra muhtemelen tekrar görüşürüz.